Evet. Buydu.
Yeah, in that in that cruiser that has red and blue lights on it.
Uh, that's why I called him. I said, you can't do that.
No.
I said, yeah, your car is not illegal to be here.
Uh, I need to go talk to
Burada arkadaşlar e, sahte bir polis yakalanmış. İlk defa bakıyorum. E, bir saat on dakika, kesinlikle bir saat on dakika izlemeyeceğiz. Altı Twitch bize abone ol, teşekkürler. İlerlete ilerlete izleyeceğim. Bakalım ne olacak.
him. Thanks.
Aha.
Hi there. There. So
Bizim herhalde sahte polisimiz bu. Şu anda. Bakalım.
you're an actual Cleveland police officer?
No, no, I'm not with Cleveland P D. I work for uh, Cleveland Watchmen. We're a security company that hires only off-duty police officers to do traffic control for uh, area.
Are you an off-duty police officer?
Yeah, yeah.
So who are you with?
Uh, Pickaway Sheriff's Office.
Pickaway.
Bir dakika. Diyor ki e, biz diyor güvenlik şirketi sadece e, polisleri işe alıyoruz. Yani polis e, görev esnasında olmayan polisleri, yani izin gününde gidip çalışabileceği bir şirket bu. Sen diyor polis misin diyor. Evet diyor. Hangi departman? İşte şerif departmanındayım diyor.
Yeah, yeah.
All right.
So
So
Ben polisken arkadaşlar ben durdurdum. Öteki polisleri durdurdum. Adam polisim falan derdi. E, rozet gösterdi bana. Rozet benim için yeterli olmayan bir şey. Ben kimlik de isterdim. Kimliğine bakardım falan. Adama bakardım. Hareketinden falan. İyi günler derdim. Yani kimlik bana göstermen şarttı.
you're you're out of Ohio, and you're here working in Franklin County in Whitehall as an
they do.
Cyber.
off-duty police officer.
Canım.
No, I'm working as a security guard. So we do.
No, you're in uniform marked as a police officer. You're working as a police officer right now with a car that has red and blue lights on it.
Yeah. So I've got uh, I've got some paperwork I can give to you from if that if that would help you.
All right. Absolutely, and I'll need to get your information. I've been asked to come up here by my deputy chief and get that.
Okay.
'Cause, yeah. Here, you, <laughs> you.
Bu arada yani İngilizce, lan keşke Türkçe altyazılı olsaydı da. Neyse bunu açayım. Adam diyor ki, çocuk diyor ki ben de diyor sende e, bende evrak falan var göstereyim. Polis de diyor ki evet diyor göster diyor. Çünkü bilmem gerekiyor neyin ne olduğunu falan muhabbeti.
Here.
Um. So if you wanna hop over here, I'll I mean, we're finished up with the work anyway, but um, they offered it, I guess, as special duty to your guys, and
I am.
No, they
they,
I'm sure your partner's probably familiar, but
did not.
okay, that's what we were told,
that's a drug
Not at all.
and then it was turned down.
house, a lot of drug addicts in and out there.
Nope. Not at all.
Bu polisin konuşmasından, ses tonundan duyabiliyorum. Polis hiçbir şekilde inanmıyor adama. <laughs> Çünkü normalde bir polis öteki polis de böyle konuşmuyor. E, bu inanmıyor yani. Bir de zaten çocuk gibi yani. Yaşa baksana, çocuğa benziyor.
And if it gets offered to us, if we pass it, we have to give it to Franklin County.
Show the address, six years. I'm not familiar with where you're at, though.
And they they said they offered it to them, and they passed too. So, okay.
No, they did not.
We're at seven twelve.
Evet, üzerinde mesela polis diyor. Burada ve ış arabasında mavi. Şimdi Türkiye'de biraz olay, bu olay bu konuda dandik. Yani görüşlerimi açık açık söyleyeyim. Türkiye'de polislerin ışık açıp gezmesi, e, bir sürü sivil arabaların, ben İstanbul'dayken abi ya hemen hemen herkes arabaya mavi ışık takmış. Origin bize abone oldu. Hemen hemen herkes arabalarına mavi ışık takmış Türkiye'de. Şey, mavi kırmızı ışık takmış. Adam açıyor, sirene basıyor. Trafikten geçmeye çalışıyor. Ben bugün Türkiye'de var ya herhangi bir yetkili olsaydım, Dak Güneş bize abone oldu. Ben bugün Türkiye'de emniyette herhangi bir yetkili olsaydım, ben önce de mesela önceleri bana bu soruyu sormuştunuz. İlk yapacağın şey neydi diye, eğitim demiştim. Değil mi? Eğitim. Zaten o gerçek de. İlk yapacağım şey. Dak Güneş beş tane abone hediye etti. Bak Güneş, teşekkürler arkadaşlar. Ee, teşekkürler. Türkiye'de yapacağım ilk şey yani olsaydı kesinlikle kesinlikle öyle bir şey yapardım ki hiç kimse, polisler de dahil, yani polisler derken yani devriyede gezen polisler de dahil, acil bir durum olmadığı sürece o ışıklar yanmaz. Yani acil derken yani gerekli olmadığı diyeyim. Gerek. Gerek kelimesini kullanayım. Acil değil çünkü bazen acil olmayan durumlarda da ışığı kullanmak zorundasın. Ee, abicim herkes kırmızı şey mavi kırmızı ışıkla trafikte her yerde geziyor Türkiye'de. Ben böyle bir şey görmedim. Ne için? E, abi acil bir durum olacak. Arkada kırmızı ışığı göreceğim. Kırmızı maviyi. Umursamayacağım artık. Çünkü hep sürekli acil olmadığı zamanlar yapıyorlardı ya. Neyse, uzun lafın kısası Amerika'da mavi kırmızıyı arkada gördüğün zaman herkes kenara çekiyor. Bir şeyler yapıyor gördüğü zaman. Çünkü o ışıklar sadece acil durumlarda açıldığı için. Dak Güneş yüz bit gönder. Ne haber abi? İyiyim canım, sen nasılsın? Teşekkürler aboneler için.
İşte gerekliydi diyemez. Bak birisi yazmış, çevirirsin gerekli der. Neye gerekliydi? Yani bunun, ben bunu diyorum sana yani bir defa polis olmayan kişi onu kullanırsa kesinlikle ceza değil hapis olmalı o. yüzde yüz. Ben buyum abi, istediğin kadar aynı fikirde ol, olma. Türkiye'de ben bugün emniyet görevlisi olsaydım, yani yetkili birisi olsaydım, polis olmayan kişinin, yani polis olmayan derken şeyden bile bahsediyorum yani. Görevde olmayan poliste bile, yani kişisel arabasında bile, yani böyle kendi, onu göreve kötü kullanma muhabbeti, onun kesinlikle bir hapis cezası olmalı. Yani mahkemelik durumun olmalı. O bu. Polislerin de devriye esnasında gereksiz olduğu zaman böyle açıp keyfine falan muhabbeti, o polislerin de işte yazılı uyarıdır artık falan filan. Yani bir şekilde disipline tabi tutulmasını ben yüzde yüz yani bu, bu taviz bile vermem. Bu ışık konusunda, siren konusunda ben taviz vermem çünkü vatandaşın umurunda bile değil. Polis acil bir yere gitmeye çalışıyor. Açmış ışıkları, vatandaşın umurunda bile değil. Çünkü ışıklar her zaman gezdiği için neyin acil neyin acil olmadığını vatandaş bile bilmiyor. Devam edelim.
Okay, well, that nine sixty-six Pierce is a problem house. I think there's a female family member uh, that comes and goes there that has felony
Where's the car come from?
Cleveland Watchman, the company that I work for.
warrants, or at least she did recently, but I don't remember her first name.
So they're owned by two, it's a not-for-profit agency owned by two Cleveland police officers.
Not bad, sir.
Um,
Hemen bunun plakasına bakmalılar.
fifty-five, copy of twelve for me.
Henry Henry Paul seven seven four zero Ohio.
Go ahead.
Hang on. Henry Henry Paul seven seven four zero. Henry Henry Paul seven seven four zero. Go ahead and just print that out for me.
Aynen bak dediğim gibi yaptı, gördünüz mü? <laughs>
I'll be out here at uh, Collingwood and Broad talking to this uh, company working up here.
Copy. You don't need another unit or anything?
Do you have your I D on you by chance so I can get your information? Are you full-time over in Piqua?
Bak birisi yazmış diyor ben izlemişim bunu önceden. İzlemedim arkadaşlar. Bildiğin plaka işte. Plaka okumak öyle. Burada polislerde.
I live in Piqua, so, um, one second.
seventy-four to one oh five.
So I left the sheriff's office there. I'm going to, uh, I was full-time there. I left full-time, uh, as a jail dep there, and I work as the,
Go ahead, sir. The female that had felony warrants was Krista Holly, maybe in
So you're not even a police officer.
uh, currently I'm, I'm, well, I'm starting a new
the past five or six.
Oo yalan, yalan, yakalandı, yakalandı, yakalandı.
İlk başta demişti ki ben ee, evet şerif deputy'yim demişti. Şimdi kimliğini verirken ha işte ben işten çıktım işte falan filan muhabbet. Yani şu anda benim gibi bir şey. Mesela bana bu anda, şu anda sorsam ay polis misin? Evet ben polisim. on dakika soruyorsun, soruyorsun kimliği verir misin abi diyorsun bana. Kimliği verirken işte yani bir ay önce çıktım işten polis işte falan. Böyle bir muhabbet oluyor burada bak.
New commission with a, a village up in um, Richland County.
Months. I don't know if she ever got picked up on him or not.
So, yeah,
Okay.
Nereden bulmuş arabayı? Bu arabalar satılık arkadaşlar. Polis arabaları polis departmanları kullanıyor. Anasını ağlatıyor. Ondan sonra e, açık arttırmayla satılıyor millete. Ama ışıklarını falan çıkartıyorlar yani. Telsiz ışığı falan. Araba olduğu gibi şey yapıyorlar. E, bu ışıkları da internetten falan bulabiliyorsun, alabiliyorsun. Takıyorsun kendin yani. Yasa dışı yani bak şunla şu ışıkla gezmek yasa dışı değil. Işığı açmak yasak. Anladın mı? Yapamazsın.
Yeah, but what I'm saying is you're not even a police officer.
Copy.
You're currently not a full-time or a part-time police officer anywhere.
reserve.
Okay, where
Tekrar yalan atıyor. Şimdi diyor ki ben reserve police officer'ım. Yani şey e, parasız, gönüllü.
are you a reserve officer at?
So give me a second. I'll give you the name of the village because it got hooked up through the company here that I'm working with. So,
Okay, you have an I D from that village, not with you.
not with me. No, no.
So you don't have an I D, you don't have a badge. What's the badge you were displaying earlier?
Sorry.
What's the badge you were displaying earlier?
What do you mean?
Do you have a badge?
Yes.
What was that badge you were displaying earlier?
The, oh, that's my old Pickaway one.
So you have a Pickaway County badge, but you don't work for them?
It's a previous one from there, yeah.
All right. You
I got
Abicim yani adam ya polis zaten işini güzel yapıyor. Güzel sorular soruyor da yani cringe abi. Verdiği cevaplar o kadar cringe ki. Diyor ki senin diyor e, rozetin diyor. Görde, gösterdiğin rozet ne diyor? Benim şerif departmanı. E sen diyor şerif departmanında çalışmıyorsun. Evet diyor önceki diyor. Önceden çalıştığımda şey diyor yapıyorum diyor. Yani adam verdiği cevaplar o kadar kötü ki keşke bu Türkçe bir şey olsa ya. Ben şimdi çeviriyorum da inanılmaz cringe ya. Alt yazıyı otomatik Türkçe yapabiliyor muyum? Oha. Nasıl? Nereden yapıyorum? Yok abicim ya. Türkçe var mı? Öğretin bana. Ya kötü de olsa hiç yoktan iyidir. English. Ha bir dakika bir dakika. Ne diyor burada? Click for settings. Ha bir dakika lan. Auto translate options. Yok. Otomatik çeviri. Abi adam zaten İngilizce konuşuyor.
Bir dakika bir dakika geri geliyorum. Ha, bir dakika lan. Oo, bak yeni yeni şeyler öğreniyorum burada. Turkish. Oo ya var ya, işte bu ya. Ya var ya abicim. Ben size neler neler öğretiyorum değil mi? Sizin bana öğrettiklerinize baksanız aslında. Ay be. Çok büyük, çok güzel bir gün. Çok güzel bir an benim için. Arkadaşlar, tenceremi sizin için kaldırıyorum. Adamsınız ve bayanlarsınız artık. Bayan, erkek kim izliyorsa seviyorum sizi. Devam edelim.
You have that with you currently?
Flex. Yeah, it's a flex badge.
Can I see that, please?
Yeah. It's not from them, like the issued from them. It's it's the previous.
All right.
So
Yeah, fifty-five to sixty-three.
why do I feel like I'm about to actually get
You,
Yeah.
hemmed up by you <laughs> guys for?
yes, I'm gonna need you to stop up here, please. I'm on the K F C lot at Collingwood and
Muhtemelen supervisor çağırıyor.
Broad. This has gotten much deeper.
What are you on?
Yeah, well, I talked about you earlier, that traffic detail.
Okay.
Güzel. Altyazılar aslında ee, güzel. yüzde doksan güzel.
So the company...
twenty-five.
Bir dakika biraz daha ilerletelim. Bunun hepsini bir dakika. Evrak mevrakla uğraşıyor. Bilmem falan filan.
Go ahead.
I don't know if you ran that or not, but he's got a line of duty crash from Meigs County.
Bir dakika. Başka şeylerden bahsediyor.
So, um,
Bakalım.
hey George. Okay, so Whitehall Police is here.
İlerletelim tekrar. Ha. Tamam. Supervisor mı geldi olay yerine? Evet.
Here, tell me what's wrong with it.
It's plastic.
Yeah, that's what
Plastik.
he was displaying. And he's armed and everything.
Have we taken his firearm or anything off of him?
Not yet. But see, this is who he works for, which is, he's in the military.
Yeah, that's screen printed.
He's in the military. He, the guy who owns his company is his uh, commanding officer, some uh, sergeant, first sergeant, sounds like.
Mm-hmm.
All right. And they got hired through this company here, Area Wide, Area Wide Protection. He says he used to work.
That's why I said it was it was A W P was on one of those trucks.
Yeah, well, no, that's them. They're, they're separate. So
Rozet plastikmiş arkadaşlar. Rozet plastik. Bir dakika. Eagle Eyed bize abone oldu. Teşekkürler.
they, so he,
Bu ne ya? Up. Counter Strike mi oynuyorsun?
he says he now works for the village of Glenmont, Ohio.
A D M clear, all well.
He used to work for Pickaway County. I said, so you're currently not certified anywhere. And he goes, well, I'm a reserve officer. I said, give me an I D or a badge. He said, well, I don't have one because they're trying to get that to do it. So he's over there with his boss, who is a military officer.
Uh, no, not required by policy.
All this, all these people are related to the military that work for this here, this off-duty.
Where's the military guy?
Poppy.
Well, that's who.
Abone oldu. Teşekkürler.
Is he he is?
Aleykümselam Poppy.
All right, real quick. So this is what he was displaying. It's fake.
<laughs> That's cool.
Ya altyazıyı kapatmayayım çünkü bazıları hiç anlamıyor. Hiç olmazsa altyazı birkaç şey de gösterebiliyor. Altyazıyı okumadan dinle.
Well, maybe that's all it is.
He is, he is armed. He's fully armed,
Okay.
Bak abi bak. Diyor he's armed diyor. Onda silah var diyor. Plastik bir şey var. Adamın polis olmadığı belli. Hemen hemen. Git o belindeki silahı al. Hemen. Güvenlik amaçlı. İlk yapacağın şey. Dostum gelsene buraya. Gel. Kaldır ellerini. Tut onu. Çıkart silahını. Ondan sonra devam et konuşmaya. Sadece güvenlik amaçlı.
acting as police officer. He has a vest on that says police. All right. Now, he says that he works for Pickaway County Sheriff's Office, but he no longer works for them. And I said, well, well let me see that badge you were displaying. He said, well, well, and I said, no, let me see the badge you were just displaying when I pulled up, because he was showing it to Jeff Hart. So this is what I took off of him. I said, so who do you work for now? And I said, he says, well, I, I work for a, a village. I said, well, let me see your I D for them and your our badge. He said, well, I don't have any. I said, so you, well, he finally gave it to me because he had to call his boss, who is the owner, who they're all related from the military.
For who? Who does he work for?
They're all in the same military unit together.
Halen anlamadım yani bunlar ne yapıyor? Üzerine niye polis koymuşsun? Ne yapıyorsun trafikte sen abicim? Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar polis olarak?
Abicim trafik berbat. Yani insanların gerçekten I Q var ya, I Q seviyesinin ne kadar düşük olduğunu bilmek istiyorsan git trafikte arabaları yönet. Polis arkadaşlar, şu anda izleyenler varsa polis arkadaşlar beni çok iyi anlıyor. Trafik adamı çıldırtır. Yani trafik berbat. Ben bazen trafik detaylarına şey yapıyor, beni koyuyorlardı. Böyle o dört yoldayım böyle, ona geç buna kal falan diyorum. Işık mesela yanmıyor falan. Abi yani <laughs> ciddi söylüyorum, istifa edip eve gitmek istiyorsun yani. O kadar kötü bir şey. Bir de bu adam sahte polis olarak trafiğe çıkmış, trafik yönetiyor. Manyak mısın sen? Wolf and Run bize abone ol, teşekkürler.
Who is a, uh, either
Bir dakika bakayım bu çocukla konuşmada ne diyorlar. Ha, tekrar geldi. Burayı görmek istiyorum.
Brooke for now.
Okay, so I can't get a hold of the chief from Richland Township, which is Glenmont. Um, yeah.
It's Richland Township. So it's, it's a township police department or is a village?
No, it's the village, village in Richland Township. Yeah.
Okay.
It's a village in Richland.
But you have no, but you have no I D from them, all right?
Not with me, no.
And have you ever been sworn in by them?
I've talked to the chief.
No, no.
This is,
I'm asking you a direct question.
No, that's not what he asked.
Have you been sworn in by them?
Did, now, this is very important you answer this correctly, because being a former police officer or someday a current police officer, you know if you lie in this situation, you go directly to jail. So I'm gonna put that right up.
no, I'm not, I'm not, listen, I'm not trying, I'm not,
So if you are telling me you are a police officer right,
Olaylar ciddiyete binmeye başladı artık arkadaşlar, güzel. Diyor I D yok diyor yani. Kimlik yok, bir şey yok. Bu adam da diyor ki muhtemelen supervisor diyor, sen bunu biliyorsun, eğer polissen bilirsin. Burada bir yalan atarsan direkt hapse gidiyorsun yani nezarete. Bu da diyor ben diyor yalan atmıyorum diyor, bakayım.
right now, is that what you're telling me?
I'm, no, no.
So you are not a commissioned police officer.
I have spoke with the chief.
That's not what I'm asking you.
Okay.
I'm asking you one question. Are you a commissioned police officer through the state of Ohio?
I have an O P A T A certificate.
That's not what I'm asking.
No, I,
That's not what I'm asking
Sorularına cevap vermiyor. Aleykümselam bu arada yeni gelen arkadaşlar. Sahte polis olayına bakıyoruz. Bu arkadaş polis olduğunu iddia ediyor. Gerçek polisler bunu soruşturuyor.
you.
I'm, I'm explaining to you. I have an, yeah.
No, no, you're not. You're not answering the question. You're avoiding the question. It's very simple. Are you a sworn police officer anywhere in the state of Ohio with any department?
That means commissioned.
Yeminli polis misin değil misin? Ohio eyaletinin herhangi bir yerinde yeminli polis misin değil misin? Bu kadar soruyorlar.
Not currently.
All right.
Okay, that's the question I
Not that, well, well, I'm, oh, I'm, I'm
Hayır diyor.
Not currently.
unsure. I'm unsure. I'm
I, o. <laughs> Diyor ki ben de bilmiyorum diyor. Yemin ederim.
unsure.
You can't be unsure.
You can't be unsure.
You would have to raise your hand, swear, sign a form, and you would get paperwork on that.
Okay. I've talked to the, hello.
Talking to the chief is not enough.
W P uh, left prior to investigation being completed.
Uh, yeah, the chief of police is here, so.
Yeah, so he's
Bu herhalde bayağı küçük bir polis departmanı. Bu adamların geldiği. Çünkü o konuşan kişi supervisor değil, yani polis şefiymiş.
not commissioned with Pickaway, so that he's not gonna get back.
So he is not Pickaway.
Okay. Uh, one second. Would you be willing to speak to the supervisor from the company?
From, from Watchman?
From Watchman? Yes.
Is he an actual police officer?
You are an actual police officer, correct? Uh, okay. Okay. Yes, he is. Where, where are you, where are you commissioned at?
Yeah.
It, it doesn't matter. He's not here doing anything. I don't care.
Yeah.
I don't care if he's uh, the superintendent of the state highway patrol. That's irrelevant to the situation. So uh, you can talk to him if you want, Rex, but I got no interest.
I will. Yeah. Hello? Yeah, this is Sergeant Atkins with the Whitehall Police Department.
Hmm.
Okay. There.
Bir dakika ilerletelim. Ne olacak bunu bilmek istiyorum ben ya.
With one of our cars, if I didn't know he wasn't a police officer. He goes, I'm being a, and I said, all right, I understand that.
All right. Well, he's getting hold of the chief of that department. So we'll verify there that he's not that one and he's not that one, obviously.
And he does not have a C C W.
So I'm okay with whichever route you go with it. And he doesn't have a C C W, so I'm okay if, if you want to write it and then.
Ha, polis şefi diyor ki sana bırakıyorum diyor. İstersen ceza yaz, istersen kes gitsin. Yani bırak gitsin. Bir dakika. Hmm, hmm. Acaba ne olacak?
C A S E Y, last name Williams, and he said he was told by police that
Hello. Hello. Yeah.
Bir dakika.
here, right here,
All right.
Aha.
take off your belt, down on the
Aha.
Okay.
Aha.
You don't have anything else on you, do you?
No.
All right. No,
Just, uh,
Just put your hands behind your back.
no, no, don't reach in. All right. You, you should know the drill.
You already know it. Nope.
here.
Nope. Don't interlock them.
Okay.
Take your print.
Okay.
Take your print. Don't interlock.
That's my wallet.
Yep. You need anything else?
Um, can I call my supervisor before we go
You can't
We will, we
any?
go to the police.
will get a chance. I'm gonna call the owner of the company, you mean?
Victor.
The guy I spoke with?
Teşekkürler abone için.
I'm gonna talk to him. He gave me his number, said to call him back.
Okay.
All right.
I, which, which one? The one that you talked to on the phone on my phone?
George?
No.
Yeah.
No, the owner is John Ball.
Well, George is, is who I'm gonna call back 'cause he's the one.
He's just the supervisor.
I, okay.
John is the owner. John's the one that talked to Sergeant Proper, who was supposed to hook me up with the commission.
But you never talked to Sergeant Carter.
Allah Allah.
I, can we discuss another charge at least? Like, I'm,
Ha, tutukluyorlar. Evet. Ee, tutuklama yani gözaltına alıyorlar.
All right. Where are the keys to this car?
Already in a situation. I'm up.
Where's the Where's the keys to this car?
Um,
Are the, is it with your regular?
Is it with your regular key?
yeah, they're on my regular.
Do you have a Do you have a property back in the back of the
Hmm.
Um, I don't.
cruiser?
There might be one in the back of that.
seventy-four, who'd you mark?
Arabaya bak. Bildiğin polis arabası neredeyse. Oha. Tüfek mi var içinde?
God.
It says I got a rifle.
Tüfek var arkadaşlar.
All right. And it's loaded, right? Okay. We're not gonna. Yeah.
Oha. Herifte ee, arkada tüfek de var. Vay anasını satayım.
Take all his stuff, and you can throw it in my car.
Okay. I'll put it in the back of yours.
Evet. İçeri gireceksin abi sen bundan dolayı.
Keys. Yeah. Go ahead and take him in.
Bu raporu ben yazmak istemem.
All right.
Do I need to fill out?
Vay anasını satayım be. Tamam. Bu kadar. Vay anasını be. Adam adamda tüfek var, adamda her şey var. Polis bütün yani tam teçhizat, adam polis, hatta <laughs> bazı gerçekten bildiğim polislerden daha da teçhizatlı. Herif polis değil. Yani. Nusret bize abone ol, teşekkürler. Bir dakika daha var. Ee,